Merakla beklenen yeni sezonun dizisi Şehrazat'ın çekimleri büyük bir heyecanla devam ediyor. Yakında ATV ekranlarında seyirciyle buluşacak olan dizi, Yörük kızı Canfeza ile Komiser Mahir'in Pamukkale'nin büyülü coğrafyasında başlayıp İstanbul'un tarihi atmosferinde Asaf Bey Konağı'na uzanan dokunaklı bir aşk öyküsünü konu ediniyor. Başrollerde Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun gibi tanınmış isimlerin yer aldığı yapım, Gürkan Uygun, Mesut Akusta, Ecem Çalık ve Eren Vurdem gibi deneyimli oyuncularla da güçlü bir kadroya sahip. Şehrazad, izleyicilere masalsı bir atmosfer sunarken, aynı zamanda unutulmaz karakterler ve etkileyici hikayesiyle dikkat çekiyor. İzleyiciler, bu büyülü dünyada Canfeza ve Mahir'in imkansız aşkının izini sürerken, tarihin ve duyguların derinliklerine yolculuk yapacaklar.